Şeref Aksu kardeşimiz, selamun aleyküm hocam. Dün bir vaazda bir hoca şöyle diyordu. Salatu selam getirdiğinizde Efendimiz mezarında buna mukabele edermiş.
Bir, yalan söylemiş. İki, sanki oradaymış.
Evet.
Bu kadar Efendimiz adına bu kadar yalan ucuz mu? Kime rüşvet veriyor bu şimdi? Cemaatine mi rüşvet veriyor? Peygamberimize mi rüşvet veriyor? Dine mi rüşvet veriyor? Bu rüşvetin karşılığında ne bekliyor bu? İnsan utanır ya, haddini bilir biraz. Efendimizin kabrinde selamı aldığına dair delilin nedir senin?
Evet.
Efendimizin hala kabrinde olduğuna dair delil nedir? Yani insanların bedenini gömersiniz siz, ruhunu değil. Zaten ruh alınmadan beden gömülmez. Ruh teveffi eder. Vefa gösterir. Allah'ın emrine vefa gösterir. Zaten onun için Kur'an'da ölüm hakkında iki kavram vardır. Mevt ve teveffi. Beden mevt olur, ruh teveffi eder. Allah'ın emrine boyun eğer. Dolayısıyla siz ruhları da mı kabirlere gömüyorsunuz? O zaman yakılan, Hiroşima'da efendim buharlaşan, ışınlanan, hiç yok olan, denizlerde balıkların yediklerinin ruhlarını nereye gömeceksiniz?
Evet.
Allah'tan korkun. Yani iki soru ile çökecek şeyleri din diye bu millete vermeyin.
Maalesef.